Merhaba arkadaşlar. Bugün hepimizin ortak bir sorunu olan şarj sorununa bir çözüm getireceğiz hep beraber. Bildiğiniz üzere akıllı telefonların bataryalarını değiştirmek artık o kadar da kolay değil. Hep beraber iPhone marka bir telefonun bataryasının değiştirilişini öğreneceğiz. Bunun için gerekli olan malzemeler, iPhone'umuzu açabilmek için aparatlar, hazır takım halinde satılan aparatlar. Bunlar iki adet küçük tornavida, iPhone vidalarına göre ayarlanılmış. İki tane iPhone'un kapağını açabilmemiz için tutacak gibi bir şey. Göstereyim. İki adet pene benzeri cihaz. Şöyle. Ve bir adet camını yapıştırıp çekebilmemiz için bunlar basit bir şey. Ve diğer malzememiz tahmin edebileceğiniz gibi iPhone bataryası. Bunu Çin'den falan uygun bir fiyata alabiliyorsunuz. O kadar pahalı bir şey değil. 8-9 dolar civarı bir şeye satın aldım ben. Bildiğiniz üzere. Ve bunun dışında tabii ki de iPhone marka bir telefon. Şu anda kendisi video çektiği için siz göremiyorsunuz onu. Bunun dışında hepinizin heyecanlı olduğunu biliyorum. Ve direkt batarya değiştirme işlemine geçmek istiyorum. Bunun için öncelikle telefonumuzu kapatıyoruz. Hemen kapatıyorum. Evet arkadaşlar, bitirdik batarya değiştirme işlemimizi. Şu anda yeni bataryamızla telefonumuzu kullanmaya devam ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.